Merhaba hanımlar, Göznuru Örgülerim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle böyle güzel bir çıtı pıtı bir modelle beraberim. Hanımlar, iki şişli ördüğüm ve iki renkli ördüğüm bir model. İnanın çok güzel bir model. Çıtı pıtı bir model oldu hanımlar. Ee, bebek günlerine çok, örgülerine çok yakışacağını düşünüyorum. Ee, istediğiniz renkli yapabilirsiniz. Tek renkli yapabilirsiniz. Şöyle yakından da göstereyim. İki renk yapabilirsiniz. üç dört renk yapabilirsiniz. Evinizde kalmış ipleriniz varsa onları değerlendirmek amaçlı çok güzel bir model hanımlar. Dediğim gibi bebek örgülerine çok yakışacağını düşünüyorum. Bebek yeleği, bebek patiği. Tabii sizin zevkinize kalan bir şey hanımlar. Şimdi modelimizi anlatalım inşallah. Modelimiz önden bu şekilde, arkadan bu şekilde hanımlar. Gerçekten çok güzel ve çok tatlı bir model oldu. Şimdi hep beraber yapalım inşallah. Bunu ben şöyle alayım biraz. Evet. Ben şimdi biraz alt kısmını önceden ördüm videom uzamasın diye hanımlar. Evet, etek kısmını ben bir ters bir düz şeklinde ördüm. O, e, siz haroşa da yapabilirsiniz. İstediğiniz e, modeli koyabilirsiniz. Ben bir tek, e, bir düz bir sıra, pardon, bir düz bir ters şeklinde yaptım. Şimdi modelimize geçelim inşallah. Modelimizin şimdi ön yüzündeyiz hanımlar. <clears throat> İlk sıradan sonra hemen diğer e, rengimizi bağladık. Bağlayacağız daha doğrusu. Önde modelimizin yapımına başlayacağız. Ben bu sefer mavi ve beyaz şeklinde yapacağım inşallah. Mavi ipimden dediğim gibi alt sıramı ördüm. Şimdi modelime geçiyorum. Bu yüzden beyaz ipimi bağladım. Şimdi başlayalım inşallah. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Ön yüzünde bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz. Hemen başlayalım inşallah. İlk ilmeğimi ben aslında normalde örmüyorum ama renk değişti, renk değişimi olduğu için örüyorum. Dediğim gibi bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Ön yüzde bütün ilmeklerimizi düz örelim. Sıra sonuna kadar. Çok da kolay bir model hanımlar. Dediğim gibi çok zevkli öreceğinizi düşünüyorum. Çıtı pıtı gerçekten çok hoş bir model. Ee, bir dahaki videomda inşallah bunun, bu modelin bebek patiğini çalışmayı düşünüyorum.
Hanımlar, e, yayınladığım videolardan haberdar olmak istiyorsanız zil sesimi etkin hale getirirseniz paylaştığım modellerden haberdar olursunuz. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olurum. Evet, şimdi ön sırada bütün ilmeklerimizi düz ördük. Şimdi arka yüzündeyiz modelimizin. Burada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Gördüğümüz şekilde, yani kenar ilmeği ben ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Tekrar ön yüze gelince dört sıradan oluşuyor modelimiz hanımlar. Ama çok zor bir model değil. İlk defa e, örgü örecekler, örmek, örmeye başlayanlar da, örgüye başlayanlar da kolaylıkla yapabilir. Evet, şimdi arka yüzde bütün ilmeklerimi ters ördüm. Şimdi tekrar modelimizin ön yüzündeyiz. Burada model kurulumumuzu tekrar yapalım. Çok kolay bir model. Evet, ilk ilmeğimi ben örmeden aldım. Şimdi iki ilmeğimi bir kesiyorum. Düz. Bu şekilde. Tekrar yapalım. İki ilmeğimi bir kestim. İki ilmeğimi bir kestim. İki ilmeğimi bir kestim. Sıra sonuna kadar iki ilmeğimizi bir kesiyoruz. Modelimiz iki ve katları şeklinde oluyor hanımlar. Ona göre ilmek sayısını yapabilirsiniz. Evet, tekrar iki ilmek, bir kestim, iki ilmek, bir kestim ve bir kenardaki bir ve bu kenarda bir birer ilmeğimiz kalacak. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Tekrar ilk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada hanımlar, buradaki bir ilmeğimiz var. Bu ilmeğimizi düz örüyorum. Ve bu iki ilmeğin arasından bir ilmek çıkarıyorum bu şekilde. Örmüyorum ama bu şekilde alıyorum. Tekrar düz ördüm. Tekrar bir ilmek çıkardım. Tekrar ilmek ördüm. Düz örüyorum ama hanımlar. Bakın burada görmüş olduğunuz bir boşluk var. Tek sıra, ilk sıranın altından giriyorum ve ilmek çıkarıyorum.
Bakın tekrar görelim. Evet, çok kolay ilmeklerimiz hanımlar. Evet. Şimdi tekrar bakın iki ilmeğin arasında burada bir boşluk var. İlk sıranın altından ilmek çıkartıyorum. Ve ilmeklerimi bu şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Niye hanımlar? Çünkü ilk sırada, bir önceki sırada iki ilmeğimizi kestiğimiz için ilmeğimiz azaldı. Bu şekilde ilmeklerimizi çoğaltmış olduk. Aynı sayıya tekrar getirmiş oluyoruz. Bakın. Evet. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu şekilde hanımlar. Şimdi tekrar ön yüzdeyiz. Ama artık diğer ipimize geçeceğiz. Dediğim gibi dört sıra dört sıradan oluşuyor modelimiz. dört sırada bir ip değiştireceğiz. Rengini daha doğrusu siz renk kullanmazsanız bunu yapmanıza gerek yok. Şimdi tekrar mavi ipimdeyim. İlk sırayı ilk burada ördük. Şimdi bütün ilmeklerimizi ilk sırada yaptığımız gibi düz örüyoruz. Sıra sonuna kadar düz örelim. dört sırada bir oluşuyor ve dört sırada bir ipimizi değiştiriyoruz hanımlar. İki renk yaparsak veya üç dört renk yaparsak o şekilde, ama tek renk yaparsak buna gerek yok. Ama dediğim gibi e, renkli bence daha güzel oldu. Daha güzel gösteriyor modeli. Tabii sizin zevkinize. Evet, sıra sonuna kadar modelimizi sıra sonuna kadar düz ördük. Şimdi ne yapmıştık hanımlar? Önde ilk sırada gördük, gördüğümüz ilmeklerin hepsini ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar ters örelim. Bakın hiçbir şey yapmıyoruz. Dediğim gibi çok kolay ve çok zevkli bir model. Sıra sonuna kadar ters ilmeklerimizi örelim. Daha sonra tekrar ön sırada işlem daha yapacağız. Ve şimdi ikinci sıradayız. Evet. Şimdi ön yüzdeyiz hanımlar. Burada ne yapıyorduk? İki ilmeği bir kesiyorduk. Onu yapalım tekrar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Evet. Şimdi burada hanımlar dikkat etmemiz gereken konu şu. Şimdi alt e, sırada iki ilmeğimizi bir kestik. Arkadan da birer ilmek çıkarmıştık. Şimdi onu burada iki ilmek yaparken şuradan bir ilmek çıkarmıştık ya arkadan. Onunla yanındakini bir keseceğiz. Yani önde önce normal ilmeğimizi yanındaki bir önceki sırada arttırdığımız ilmeği bir kesiyoruz hanımlar. Ona dikkat edelim. İki ilmeği bir kestik. Bakın bu Modelimizin üstündeki sıramız, şu aradaki de bir önceki sırada alttan aldığımız ilmek. İkisini bir kestik. Bu ilk ilmeğimiz. Yanındaki de bir önceki sırada alttan aldığımız ilmeğimiz. İki ilmeği bir kesiyoruz. Buna dikkat edersek modelimiz kaymaz hanımlar. İki ilmeği bir kestik. Yani bu ilk ilmeğimiz sağda ve soldaki ilmeğimiz alttan aldığımız ilmeğimiz, ikisini bir kesiyoruz. Tabi burada ilmeklerimiz ikişer ikişer kestiğimiz için azalıyor. O yüzden arka sırada ilmeklerimizi çoğaltıyoruz. Burada bir ilmeğimiz kaldı. Diğer ilmeğimizi kestik. Pardon, ördük. Şimdi tekrar arka yüzdeyiz. Burada ne yapıyorduk hanımlar? Burada ilmek sayısını çoğaltıyorduk. İlk ilmeğimizi kestik. Şimdi ilmeğimizi, ilk sayı, ilk ilmeğimizi ördük. Bakın buradan hemen alt sıradan ilmeğimizi bu şekilde çoğaltıyoruz. Düz ördük. Burada arkada ters örmüyoruz, düz örüyoruz ilmeklerimizi. Bakın ilmek çıkardık. Düz ördük. İki ilmeğin arasından burada görmüş olduğunuz gibi iki ilmeği arasından ilmek çıkardık. Sıra sonuna kadar bu şekilde yine yapalım. İki ilmeğin arasından ilk sıradan ilmek çıkarıyoruz ve yandaki ilmeği örüyoruz. Dediğim gibi sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. İkinci modelimizi de böyle şekil, bu şekilde kurmuş olduk. Dediğim gibi yaparsınız umarım. Videomu tekrar başa alıp tekrar örebilirsiniz takıldığınız yer olursa. Son ilmeğimizi de ördük. Şimdi bakalım. Evet hanımlar, inanın bakın mavi beyaz da çok şık oldu. Ve çok gösterişli bir model oldu hanımlar. Şimdi ben tekrar burada ne yapıyorduk hanımlar? dört sırada bir modelimizi uyguluyoruz ve diğer beşinci sıraya geçtiğimiz zaman ipimizi değiştiriyoruz. Ben şimdi tekrar ipimi değiştireyim. Beyaz ip, ipimdeyim hanımlar. Burada ilk ipimi aldım. Ne yapıyorduk ilk sırada hanımlar? Bütün ilmekleri düz örüyoruz. Hanımlar, bence anlaşılır bir e, açıklama oldu, yayın oldu. Düz örelim hanımlar. Evde kalan artan ipleriniz varsa değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi renk renk yaparak ipleriniz boşa gitmemiş olur. Ama ipiniz yoksa da dediğiniz gibi ip alın ve çok güzel bir bence bebek yeleği örebilirsiniz. Bu model hem erkek bebek için de kız bebek için de uygun bir model bence.
Evet. İlmeklerimi son sırasına kadar düz ördüm. Arka yüzde ne yapıyorduk hanımlar? Arka yüzde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Yani gördüğümüz şekilde ters örüyoruz. İkinci sıradayız. Modelin üçüncü kurulumundayız. Evet. Bütün ilmeklerimizi ters örelim. Tamam hanımlar, umarım anlaşılır bir model anlatım olmuştur. Elimden geldiğince. Şimdiden örmek isteyenlere kolay gelsin hanımlar. Bakalım. Evet. Şimdi bu şekilde hanımlar, görmüş olduğunuz gibi iki sıramız, iki modelimiz oluştu. Üçüncü sırayı da aynı şekilde yapacağız hanımlar. Burada ne yapıyorduk? İlk ilmeği örmeden alıyorduk. İkişer ikişer bütün ilmekleri kesiyorduk. Sonra kestiğimiz ilmekleri iki ilmeğin arasından alarak artırıyorduk. Bu şekilde yapıyoruz hanımlar. Dediğim gibi çıtı pıtı çok güzel bir model oldu. Bakın bu rengi de çok güzel. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. İnanın her rengi de bebek iplerine yakışacak bir model oldu. Şimdiden örmek isteyenlere kolay gelsin. Örgülü günler hanımlar. İyi günler.